Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ee, nasıl desem, bu pre çekişi vardı ya, ee, onu söyleyeceğim beyler. Bu yirmi yedi subscriber, yani yirmi yedi abone. Bu otuz olunca ee, pre vereceğim arkadaşlar. Yani üç abone. Yani neden otuzda vereceğim de ellide vermeyeceğim diye soruyor olursanız, ee, nasıl desem, ee, bir dakika. <coughs> Ee, fazla abone gelmiyor arkadaşlar. Yani bu kadar abonemiz var. Fazla abone gelmediği için de otuzda vereceğim arkadaşlar. Bu otuz olsun. Ee, direkt çekeceğim videoyu, atacağım yani. Ve arkadaşlar bir dakika. Ee, nerede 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 bir dakika bu. Ha, tamam, bunda dislike yok. Bir dakika beyler, bulacağım o videoyu. Bunda da yok. Ha, bundaydı. Evet beyler, e, bunda niye iki dislike var yani? Neden attınız? Bunu da videonun altına belirtirseniz sevinirim yani. Burada ne güzel oynadık oyunumuzu falan falan işte. Ve bir dakika şuna da bakalım. Yani bence çekemeyenler anten taksın. Ama yani neden neden dislike attığınızı söylerseniz memnun olurum arkadaşlar. Bunda zaten e, daha yeni attım. E, bu video için de kusura bakmayın arkadaşlar. Yani bu video,
Herkese.
bir dakika. Bu videonun bu kenarlarındaki siyah şey, hmm, şeritler var ya, şu siyahlıklar. Onu daha kaldırmayı bilmiyordum, kusura bakmayın yani. Ama beş like gelmiş, çok güzel yani. Her neyse beyler, bugün bir videonun da sona geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.